Eti yenen hayvanların sidik ve tersleri yani dışkıları temiz midir? Hanbeli ve Malikiler dediler ki Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Urani kabilesine deve sidiğini içmeyi mübah kıldı. Ayrıca yine Resulullah koyunların ağıllarında namaz kılmayı mübah kıldı. Bundan ötürü koyun, tavuk, kaz, ördek, sığır, deve fark etmeksizin eti yenen hayvanların dışkıları ve sidikleri temizdir. İmam Maliki biraz ayrıntıya giderek eğer hayvanlardan dışkı yiyen varsa onlar eti yenen hayvan olsa bile dışkıları necistir. Mesela tavuk, ördek, kaz gibi bazı hayvanlar dışkıları eşelerler. Fakat genel itibariyle Maliki ve Hanbeli mezhebi eti yenen hayvanların sidiklerini ve dışkılarını etlerine kıyas ederek temizdir hükmüne vardılar. Şafii ve Hanefi mezheplerine gelince bunlar dediler ki Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin Urani kabilesine deve sidiğini içmeyi mübah kılması deve sidiğinin temizliğinden ötürü değil, bilakis istisnai bir durum olarak tıbbi bir maksatla tedavi amaçlıdır. Ayrıca Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bir seferinde istinca etmek için taş istediğinde ashabın biri ona iki taş bir tezek getirdi. Resulullah Efendimiz iki taşı aldı ve tezek parçasını attı, bu necistir buyurdu. Bu ve benzeri hadislere istinaden Şafii ve Hanefilerde eti yensin yahut yenmesin, insandan yahut eti yenen hayvandan olsun fark etmeksizin dışkı ve sidik necis sayıldı. Fakat İmam Hanefi bu konuda daha da ayrıntıya inerek dışkı ve sidik noktasında necaseti, necaseti galize ve hafife olmak üzere ikiye ayırdı. Allah hepsinden de razı olsun.